Arkadaşlar bugün çok değişik bir yerdeyiz. Gördüğünüz gibi tamamen demir bir kapının önündeyiz. Bu demir kapının bir özelliği var. Belki Türkiye'de yaşayan herkes hayatında bir kere olsun bu demir kapıyı gördü. Ama birçoğu bu kapıyı gerçekten hiçbir zaman görmedi. Bu kapı Özel Çamlıca Lisesi'ne açılan demir kapı. Yani bu kapı Veysel Efendi aç kapıyı Hababam geçecek denilen kapı. Yani bu kapı Hababam sınıfına açılan kapı. O zaman ne yapalım? Biz de açıp içeri girelim. Aslında Özel Çamlıca Lisesi diye bir lise yok. Burası Validebağ Korusu içinde Adile Sultan Kasrı. O zaman çekimler sırasında okula dönüştürülürken tüm Hababam sınıfı çekimi burada yapılmıştır. Eğer buraya gelirseniz ki gelmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Burada gezdikten, müzede dolaştıktan sonra civarındaki kafelerde oturup çayınızı, kahvenizi, soğuk meşrubatınızı içip ufak bir mola da verebilirsiniz. Evet arkadaşlar, yine Hababam sınıfının kült sahnelerinden bir tanesinin canlandırılması. Sobanın içine saklanan Güdük Necmi tüm sınıfa kopya verirken Mahmut Hoca içeri girer ve Güdük Necmi'nin ve Hababam sınıfının ne yaptığını fark eder. Sınıfa sobayı yaksak mı acaba hava çok soğudu mu diye söyledikten sonra sınıfı itirazıyla beraber sobanın kapağı açılır ve içinden Güdük Necmi'nin başı çıkar.
Evet, yine Hababam sınıfının efsane sahnelerinden bir tanesi olan Kürsüde Atatürk'ün Gençliğe Hitabesini okuma sahnesi. Sözlüğe kalkan Güdük Necmi, Atatürk'ün Gençliğe Hitabesini bu sıranın önünden kopya çekerekten okuyordu. Bunu gören öğretmen, bir muavini olan Mahmut Hoca'ya bunu şikayet eder ve Mahmut Hoca geldikten sonra efsane sahne gerçekleşir.
Evet. Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
Bakın kartonda ne yazıyor Zühtü Bey. Hocam, Hababam sınıfı da olsak Atatürk'ün gençliğe hitabesi ezbere biliriz.
Hababam Sınıfı Rıfat Ilgaz'ın romanından uyarlanmış bir eserdir. Rıfat Ilgaz 1957 yılından önce Dolmuş dergisinde hikayeler yazıyordu. Daha sonra bu hikayeleri toplayaraktan hepsini tek kitap altında, yani Hababam Sınıfı çatısı altında birleştirdi. Yalnız o zaman Rıfat Ilgaz'ın durumu hiç iyi değildi. Yani maddi olarak. Tamamen kitabı el yazısıyla yazmak zorunda kalmıştı. Çünkü bir daktilo alacak kadar parası dahi yoktu. 1975 yılına gelindiği zaman Ertem Eğilmez bu romanı kitap halinden alıp film haline çevirmiştir. Fakat bundan önce pek çok kişinin bilmediği ufak bir nokta da vardır. Bu Hababam Sınıfı sinemaya aktarılmadan önce, önce tiyatroda sergilenmiştir. Bu tiyatrodaki sergilenme sırasındaki oynayanlar çok farklıydı. İlk Hababam sınıfının oyuncuları Zeki Alasya ve Metin Akpınar'dır. Fakat bu tiyatro oyunundan sonra filmi çekeceği zaman Ertem Eğilmez, Zeki Alasya ve Metin Akpınar'ı kadroya almamış. Sebep olarak da ben bu filmi tamamen yeni oyuncularla çekmek istiyorum demiştir. Bu esasında Ertem Eğilmez'in Zeki Alasya ve Metin Akpınar'a olan ufak bir kırgınlığından kaynaklanmıştır. Ayrıca bu Hababam sınıfının tüm kastı, tüm kadrosu Münir Özkul, Tarık Akan, Kemal Sunal, Adile Naşit ve Halit Akçatepe dışındaki herkes tamamen gazete ilanlarıyla dışarıdan toplanmıştır. Burası beden dersinde Badi Ekrem'in meşhur cirit sahnesinin çekildiği pencere. Badi Ekrem bu alanda beden dersini çıkartıp Hababam sınıfına cirit atmayı öğretirken ciriti fırlatır, fakat fırlattığı cirit şu pencereden Mahmut Hoca'nın yani müdür muavini odasına girerek saplanır. Tamam.
Hangi utanmaz attı bu ciridi içeri?
Ben attım.
Bu yol Hababam sınıfının hafta sonu okuldan kaçaraktan maça gittikleri koridor. Bu koridordan yürüyerekten kapıya ulaşırlar. Aç kapıyı Veysel Efendi, Hababam dışarı çıkıyor diyerekten maça giderler ve tabii ki dönüşte mutlaka Münir Özkul Hoca yakınlardı. Yani Mahmut Hoca.
Bana bakın çocuklar, Mahmut Hoca gene her zamanki yerinde.
Biz zaten hayatta iki şeyden çekiyoruz. Bir Mahmut Hoca, bir de Trabzonspor.
Merhaba beyler. Maçtan ne haber?
Hiç sorma Mahmut Hoca.